Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gods of Arena'nın ikinci sezonu çekiyorum hemen. Hikayenin %16'sı bitmiş direkt. Şimdi gördüm. 444, 444, 820 liman fareleri. Liman farelerini yapalım. En son ne oldu? 3 kişiydik. 3 kişi oldu. Cacina yeni katıldı aramıza. Ve adamların ayak smite atma işte be. Dur ulti at bunu, at bunu. Helalsin. Devam ki. At sen de. Helal ki. Devam ki. Hadi bakayım. Ne oldu? Bir anda kestik oğlum. Hadi. Direkt iyi oldu. Bu bölümde ilk şehri bitirebiliriz büyük ihtimal. Ben ilk şehri bitirmek istemiyorum ama. 6. Şeydeyiz aga. Ayakkabı bak. Aha. Murmilosun artık. Al kalkanı. Bu arada oyunun sonundaki taktik de herkes değişecek yani, öyle diyeyim. Ayakkabı. Zırhım var. 5. için yatırım yapmaya gerek yok şu an. Oğlum bu ilk başta veriyor zaten. Bir kez daha market. Kanka sana ok çıksın vallahi senin şeyi upgrade diyeceğim. Kanka bizim tank maksimum oldu. Devam ki. Ama ok 670'te galiba. Tam fiyatını göstermiyor ki. Bir deneyelim şurayı. Hadi. Alırız hadi. Push falan atıyor bizimki kalkanla. İtleme yani. Smite'ı kötü attı. At şat at. Hepsi bir anda gelsin. At bakayım. İlk kişi attın temiz. Sen de at. Sen de temiz. Adamlar eridi aga. Adamlar eridi. Kılıç verdi eyvallah. Gel demirciye seri.
Kanka sana güzel bir haberim var. Sen artık okçusun. Al bunu. Devam. <clears throat> Ay boğazım. Ölüyordum. Kim var? İki bıçağı. Bir tane bundan alacağız. Bir tane de sonrakinden alacağız. Mis. O da tamamlanıyor abi. Sana sana sana. Bunu sat. Bir tane ayakkabı lazım. Bir ayakkabı. Bir ayakkabı. Bir alım. Çıktı. Ayakkabı gelse alabilir miyiz? Alırız 200 ayakkabı. Aha. Kara borsa. Borsa. Demirci. Aha ayakkabı. Max. Devam ki. Şu an dördüncünün kafalıyla zırh, beşinci de kafalıyla zırh hazır. Bir tane de kılıç var. Gel şu iki para 1200 para dal. Mis. O 5 iki tane okçumuz var. Bu arada okçu olarak bu özellikleri kötü. Ben diğer yağmuru. O özellikleri 3 tane arda arda ok atıyor. Hepsi de crit vuruyor genelde. En güzel özellik. İttir onları. İttir bir tur daha. At şimdi bile kılıç dansını. Aha. Çok çok şu an. Karnımın gurulası geldi. <laughs> Nasıl gurulandım lan? Mikrofona gelmiştir herhalde. Devam ki. At bunu da bitir işi. Caci. Şu arka. Oğlum oraya kara borsa. Hah girdim. Oraya kara borsa. İki o sen çoğu yavaşsın zaten. Sana iki hız vermesek sen yürümeyeceksin. Varsa da orada kara borsa mı verilir oğlum? Uy. Bak bunda ölüm dokunuşu var da çok kötü ya kılıç. Bundan kötü. Bunu alsak 2 hasarını düşüyor. Eldiven de hazır abi. Eldiven de devam.
Vergi tahsildarı 1.5K. Bunlar bence bizi kesecek. 1.5K verdik. Kesecekler. Dayanırsak şu dayandık. Ama bir dakika, ilk başta o attı. İlk ben. Burada. Gelin şimdi. Aha. Çok güzel yakaladı. Oğlum canların çeyreği azaldı işte mis. Hadi. Özelliğe kadar dayanmamız lazım. Tamam sen de at. Sen de at. Cassius atman lazım. Oğlum nasıl ölmediler? Aha hadi. Bizde. Hadi be. Adamsın Plakus. Yürü be Plakus. Adamsın. Pazarda. Yeri kıyım. 200 para daha fazla verip yeri kıyım al. Her şeyin hazır yeri kıyım. Al bunu, al bunu, al bunu. Bak bir tek ayakkabında kalkanın yok. Bir tek ayakkabında kalkanın yok. Aha. Kara vursa hadi bir kalkan. Be. Sana çeviklik vermezse sen 7 çeviklikle yürümeyi unutursun. Şuna girelim. Veliahtı kayıp. Aa, Majeste'nin veliahtı kayıp. Şey veriyorlar ödül olarak. 14 savaşçı olduk. VP VP. Tamam. Tamam abi, şu an tanklarımız hazır. Bir tane çekeceğiz. Fırlat şunları. Uzaklaştır şunları. Hadi at ultiyi son anda ölmeden. Helal ke. Ölmeden. Hadi arkadaşınız ölmesin. Hadi hadi hadi. Öldü. S700 ilk maçında öldü abi. Hadi şatla bitirmeyeceğim. Hızlı bitsin. Seri. Devam ki. S700 hızlı kasılıyor. Murmule yapacağım. Mis. Mis. Şu an bu adama sadece ayakkabı. Aha. O tıklamıyor. Vallahi tıklamıyor ya. Şu batayım bari bir dahaki tur. Tıkladım. Aha.
Kanki sat, ver şunu. Aga bir tanenize görüşürüz. Sana bir ayakkabı kardeşim. İlk başta şunu oynayalım da oraya ada kara borsa geldiğinde bilsin. Alırız bence ya. Geçen videoda alamadık da iki tur. Ha, round bir. Tamam, şimdi gelecekler. Ay, yanlış kişiye bastım. Şuna. O vursun bari. Adam yanlış adama bastım. Boş oldu. Aa, karşıda pahalı büyük Necmi var abi. Oha, push yaptı adam, karşı map'e gitti. Bum. At kanki şunu. GGVP mi? GGVP değil mi? Nasi. Nasi. Neyse. 820. İyi iyi. Mis para. Güzel para. Gel bakayım demirciye. Mahmut Milo. Yani dur, o değil, o değil, o değil. Ben alayım. Bir tane ayakkabı koparmam lazım. Aa, kara borsa. Bir ayakkabı çöp geç. Ayakkabı çöp mü? Aa, diğerinde ok hazır. Bir ayakkabısı yok onun da. <laughs> İki tane ayakkabı gelsin. Bir tane de kılıç alayım başlangıcı için. Aslında o öyle öyle kasılır. O yüzden yok. Şu Zuhbar'da devam edelim. Fabius Glaber. Beni ve savaşlarımı asla yenmezsin evlat. Finaller benim olacak. Şu aptal keçinin benim yolumdan çeviren Olympus. Olympus tanrıları. Artı bir. <laughs> Adamlar stunlıyor, bu ne? Hile. Hileli şarlar. At abi hotshotları. Hepsini bir araya toplarsın. Ha, o da bizi bir araya topluyor. Bir dans ben atmadım omuzumuz. Yanlış kişiyle bile dans attım. Anladım abi. İkiniz ölün bakayım. Şimdi kanka <laughs> hiçbir şey yok. Şu an kör dövüşündeyiz. Ya at iki tane hotshot. Ha tamam, 2'ye 1 kaldı. %100 bizde. GGVP. Tam GGVP dedim. Ok. Tek atma onu.
Şimdi yeni adam 2600 mü? Yuh. Zaten Cassius gibi bir adam lazım. Sen güzel para verin. Oo, Roma kalkanı. Sen şaka yapıyorsun. Roma kalkanı geldi. Cacine'ye verebiliriz. Cacina karşım. At bunu. At bunu. At bunu Cacina. Hak ettin oğlum sen bu kalkanı. Double kill de hak ettin. Tamam şimdi Seodus'un ultisini bekletelim. Seodus at ultine. Sen de hot shot, siz de hot shotlarınızı atın beyler. Devam ki. At. Mis. İkisi de öldü abi. Bir tane daha okçu gelecek şimdi mis. Sana da yakışır ha. Üf. Sana değil. Al sana da ayakkabı mis. Yok yok. Kanka yakıştı ha. Şşş, yakıştı. 2100'de nasıl adam alam? Geç. Şu 5. adam bir gelmedi ki abi. Onu alsak. Keşke gelse. Diyecek bir şey kalmadı abi. Konuşacak bir şey bulamıyorum videoda. Bunu. At bunu. Aa, iyi doğru. Atın abi. Aa, yetişmedi mi? Yetişmedi mi? Yapma. Neyse bitti. İnşallah şimdi 5. adamı alabiliriz. Ne kadar 5. adam alsak da adamda kılıç olmayacak, o yüzden boşver. Aha hadi hadi hadi. Aha. Aegeus. Bir dakika.
Ulan hepsinden birer tane var. Tam Aeus'u alalım. You wicked therapy. Therapy. Kara borsa. Özür dilerim. Bir kere daha. Ha, kara borsa zaten girebilir. Ha, çöp geç. Çöp geç. Kara borsa daha yok. Seni iki yana alalım. Giy. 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 Giyme. Giyemiyorum. Gel böyle girelim. 1.5K de buradan alalım. Girelim buraya. Hemen seri şekilde level atlayacak şimdi. Ali 5 seviye olması lazım hızlıca. Yoksa bir işe yaramayacak. At şat at şat at şat. At sen de bunu. Tamam, aldım burayı. Uy. Seodeus. Abi atmadı, o kadar vurmadı. Gücü yetmedi adamın. Aegeus. Aedeus. Aegeus. Yani küçük bir kalkan var. Kaç seviye oldun abi? 3 seviye. 4 seviye. Tamam. 9. şey atladığında 4 seviye şey 5. Dur hatta soruşturma 1 de yapayım. Hemen seri. Devam ki. Ay pardon. Pardon. Alışkanlık oldu. Oyun oynarken bakıyorum canım sıkılınca, o yüzden. Videoda bakmayın. Vurdu. Ay. Kötü attım. Ultiyi de aldık zaten. Bunu aldık. İnşallah olursun. 100 XP. Oğlum bir adam eksik başlıyorum zaten. Sat. Sat. Kara borsa.
Aa, giyebilir aslında. Alalım sonra satarız. 2.50. O yeteneği de var, tamam. Bir daha kara borsa. Sana sen fazla vurmasan ne olur? Kara borsa gelmesin. Gelmedi. Hadi zuh. Marcus Oppius, Cornelius, seni tekrar görmek ne güzel. Babanın hatırına salayım de onu çok fazla kırmasınlar. Babam karanlıkta ışıltılı zaferimle görünür olacaksınız falan filan. Ya boş muhabbet aralarında şey yapıyorlar. Leş balık atıyorlar. Ha be, bunun skill'i adam hareket ettirmiyor. Vurabiliyorlar ama hareket edemiyorlar. At sen de. Oğlum ölmeyelim. At bakayım. Şu an o Aegeus'un erken ölmesinden kaynaklanıyor her şey. Acaba diğer tur yaşayabileceğiz mi? Aa, Morbillo kafalı geldi. Aegeus da seviye atladı. Mis. Aegeus özür dilerim ama sana şey yok. Vay kanki. Aa, yaşa kafalı sattım. Neyse. Şşş. Ayakkabı adama. Bir son turda arayayım sonra savaşa gideyim. Bum. Yok abi. Gelmiyor adam ayakkabı. Dev. Hiç yürüyemiyor abi. 300 canı var. Zorlanacağız ama hadi bakalım. Burada çok ya bunları atacağım. Hot shot'ları. At şunu abi. İle, sen at Aegeus. Aegeus sen at. Sonra. Abi hasar yemememiz lazım da burada çok. Tanklar bir yere kadar tanklar oğlum. Tanklar bir yere kadar tanklar. İnce gelin. Al, vur Blade dansı. Sen ne vur. Oğlum hadi hadi hadi. Almamız lazım.
O kadar zaman harcadık. Theodosius'un canı çok az. Aa, vuramıyor, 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 vuramıyor. Ah. Aha, tam Theodosius şu an Theodosius'e vuramıyor. Tam Theodosius öldü ama biz ona vurduk, vurduk. Eğlendin mi? Hadi bakayım. Tebrikler efendim, Cassius finalleri için büyük bir onur. Evet evet dostum. Evet dostum Cassius, şarap ve bizi büyük zaferler bekliyor. Şöhret, şeref falan filan. Yok. Ve dur bakayım. Sirakusa'ya gittik abi. Kupalar birinci şehri tamamlamak için bir K daha ödül. Demirciye gidelim. Uy, yeni ok. 3 isabetlilik vermiyor. Ah, bir de yeni şey. Bir de öyle söyleyeyim. Kanka sen tak ya senin şey. Ah, al sana ok. Neyse. Borsa yok değil mi? Yok da. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Benden bu kadar. Hazır. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.